Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mucizesidir. Avucuna taşlar alırdı, taşlar zikrederdi. Sarahaten ya la ilahe illallah. Bismillah, Allahu Ekber. Yere bırakırdı, dururdu. Ashabın eline kordu, bazısında söyler, bazısında söylemezdi. Adama göre muamele ediyor. Tesbihatı yapmayan, Allah'ı zikretmeyen hiçbir varlık yok. Olsa yaşayamaz. İnansın inanmasın. Herkes Allah'ı tesbih eder. Herkes Allah'ı bilir ama o onun farkında değildir. Bu Allah'a inanmayan gavurlar, gayrimüslimler, ecnebiler, ateistler karpuz yiyorlar mı, yemiyorlar mı? Üzüm yemiyorlar mı? Elma, kebap. Peki memnun oluyorlar mı? Olmasalar yemezler. O memnuniyet var ya işte. O lezzet var ya, o hoş var ya, gel sen de ye. Beni çağır, davet et. Esas şükür bu. Esas hamd bu. Esas nimeti takdir bu. İnanan bunu kavlen de söyler. İnanmayan hayvan bile olsa bunu bilir. O otu nasıl lezzetli yiyor ya? O serçele, o buğdayı nasıl hışımdan değil mi seçiyorlar? O tadı almasa yer mi? O tat, o lezzet esasında o varlığın Allah'a karşı en yüce, en âli bir hamdidir. Kalıyor ya Rabbi çok şükür demek. Onu inanan yapar. Bunu yapmayan yaşayamaz. Bak, her nefes alışverişte iki zikir vardır. Buyurun. İki defa hu demeyin de yaşayın bakayım. Her nefes alan varlık bunu yapmak mecburiyetindedir. Nefes alma verme, işin tabiatı, işin sebebi, işin bize görüneni. Vücuda oksijen alıyoruz, karbondioksit veriyoruz. Hayır, hayır. Zikrediyoruz. Amaç zikir. Fenni bakışta adı solunum. Solunum da bir mana çıkmıyor. İsim vermişiz, adileştirmişiz. Her yaşayan canlı hayatı boyunca bir alırken bir verirken zikretmese biter.